Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu sorumuzda bize AC bir devre verilmiş. AC devrede ise 3 tane kolumuz var ve ona paralel olan bir gerilim kaynağımız var. Burada görülen her kol birbirine paralel. Bizden istenen her bir koldaki akım nedir? Ve en sonunda bunların vektör diyagramını çiziniz denmiş. En başta her bir kolun eşdeğer direncini bularak işe başlayacağız. Daha doğrusu empedansını diyelim. AC olduğu için. Z1'den başlayalım. Z1 ne? 3 artı 2pi F L J aslında. Şimdi L'miz 0.03, F'imiz şöyle yapalım. F'imiz 50 Hz. Başka bir bilgiye ihtiyacımız var mı? Yok. O zaman buradan 3 Z1 eşittir 3 artı 2 pi 50 çarpı 0.03 J geliyor. Bunu da ben matematik olarak hesaplatırsam bu 9.3 artı 9.425 J geliyor. Bir de bunu vektör diyagramında gösterelim. Daha doğrusu ne diyordu ona? Polar gösterimine geçelim. Z1 eşittir kök içerisinde 3'ün karesi artı 9.425'in karesi çarpı tanjant eksi 1. Şurada da şöyle açımız da şu olacak. 9.425 bölü 3. Bakın şu bölü şu. Şöyle grafiği çizersek işte sayımız neydi mesela? 3 9.425 vektör bu. Aradaki açı da bu. Theta diyelim. Bu da theta aslında. Bunları da hesaplatırsak bakalım.
Artı 9.428'in bu 9.89 genlik. Açı da A tan açımızda 72,34 geliyormuş. Z2'yi bulalım. Z1 Z2 diyelim. Z2 eşittir 100 artı 1 bölü bu şöyle eksi 2 pi f c j. Kondansatörde J eksi geliyordu. Bunu da yazarsak 100 eksi 1 bölü 2 çarpı pi çarpı 50 çarpı 400 çarpı 10 üzeri eksi 6 J. Bunun da J kısmını hesaplatalım yine. 1 bölü 2 çarpı pi çarpı 50 çarpı 100 400 çarpı 10 üzeri eksi 6. Bu da Z2'miz şöyle geliyormuş. 100 eksi 7,958 J. Polar koordinatlarda yazarsak, onu da artık direkt hesaplatıp yazayım ben buraya. Genliği 100 nokta 316 açımızda eksi 4.55 geldi böylece. Z3'ümüze bakalım.
<clears throat> Z3'te şu olacak. Z3 eşittir 7 artı 2 pi f L J eksi 1 bölü 2 pi f C C J 7 artı 2 çarpı pi çarpı f 50 çarpı 0.02 artı, daha doğrusu eksi 1 bölü 2 çarpı 50 çarpı 300 çarpı 10 üzeri eksi 6. 10 üzeri eksi 6. Bu da J. Bunları yaparsak Z3 eşittir 2 çarpı pi çarpı 0,2 7 artı 6,283 J eksi C'yi de hesaplarsak 1 bölü 2 çarpı pi çarpı 50 çarpı 300 çarpı 10 üzeri eksi 6 dersek bu da eksi 10,61 J yapıyor. 7 7 eksi, bunları da birbirinden çıkartırsak eksi 10.61 artı 6.283, bu da 4,327 J yapıyor. Polar koordinatlarda gösterimi de hesaplarsak onu da 7'nin karesi artı 4.327'nin karesi. Genliği 8.220 229, açısı da 4.327.
Eksi 31.722. Buna nokta koyayım bundan sonra. <clears throat> Neyse, virgül kalsın. Empedanslarımızı hesapladık şu anda. Sırada akımları hesaplamak var. Bundan sonrası daha kolay olacak. Burada gerilimimiz aslında 200 0. Genliğin herhangi bir fazı yok. Zaten akımlar bu gerilime göre ileride veya geride çıkacak. Gerilimimiz burada referans olacak. I1'i hesaplayalım. I1 eşittir V bölü Z1 200 bölü 200 0 bölü Z1'imiz ne gelmişti bakalım şuradan. 989 72 34. Buradan 200 bölü 72 34 dersek 2,764. Bunu yanlış hesaplamışım. 200 bölü 9.89 demem gerekiyordu. Bu 20,222, açısı da eksi 72.34. I2 eşittir V bölü Z2, o da 200 0 bölü Z2'miz 100,316 eksi 4,55 100.316 1,994 4,55 derece. I3 V bölü Z3 200 0 bölü Z3 neydi? 8,229. Açımız da eksi 31,722. 8.229 24 virgül 31,722 geldi. Şimdi de toplam akım bulmamız isteniyor. <clears throat> Toplam akım aslında total current eşittir I1 artı I2 artı I3. Neden böyle yaptık? Bakın şekilden görebileceğiniz üzere gerilim kaynağımızdan akım çıkıyor. 3 tane kola dağılıyor. Ve 3 kola dağılan akımlar da aslında akımların birbirinin toplamı. Şimdi şey yapacağız. Buradaki I1, I2 ve I3 akımlarını bir de <clears throat> şey cinsinden yazacağız. Kartezyen koordinatlarda yazacağız. Mesela bunun dönüşümünü yapalım. Diğerlerini ben otomatik yazacağım. Şu mesela genlik ne olsun? G olsun. Bu da fi olsun. G çarpı kosinüs fi artı J G çarpı sinüs fi. Burada ben bunları manuel olarak çarpayım. 20 20.222 çarpı kosinüs eksi 72.34, reel kısmı 6.134, imajiner kısmı ise eksi 19,27.
27J geliyormuş. Diğerlerini direkt yazacak olursam 1,987 artı J 0,158. Bunu da yazacak olursak şuraya yazalım onu da. 20.673 artı J 12.778. Toplam akımlar ne geliyor? Buradaki 3 tane değerin toplamı aslında. Onu da kartezyen koordinatlarda toplarsak 6.134, bu 28, IT yazayım şuraya. 28,794. İmajinerlerini de toplayalım. Eksi 6,334 J. Böylece toplam akımı da bulduk. İstersek bunu polar koordinatları da çevirebiliriz. Şimdi vektör diyagramlarını da çizelim. Bu gerilim olsun. İşte 230'a 0 derece. Şimdi açısı negatif olan I1'imiz vardı. Bu arası 72, 72,34. Şurası eksi. Genliği neydi bunun? 20.20 222. I2'miz 4.55 Genliği de yazmayalım. I3'ümüz şuradaki açı 31,722 I3. İşte toplam akımında polar hesaplanırsa şurada IT diyelim. Negatif olduğu belli. Sinüs çünkü ekside kalıyor. Bunu da theta t diyelim. Hesaplanıp yerine yazılabilir. Evet, sorumuzdan beklenen isterleri tamamlamış olduk.